Kalmamış baktım da.
Hayır.
Ya atılır mı öyle Zeynep ya?
Perşembe
Çocuklar neredesiniz? Bakın size ne getirdim. Haribo. Oturun bakalım, ben vereceğim size. Oturun oturun oturun. Şöyle geçin önce be. Geçin bir sıraya. Geçin bakalım.
Miray, Aren.
Tamam, şimdi veriyorum. Alın bakalım. Aren bu senin. Eray bu senin. Hem de kolalı sizinkiler. Al bakalım Zeynep.
Benim ama onlarınki kolalı, benimki değil.
Çok güzel değil mi? Evet. Çünkü halacığım başka kolalı kalmamış. 2 tane kalmış. Onlar küçük diye onlara verdim.
Ya ama ya ben kolalı istiyordum.
Zeynep başka kalmamış. Baktım da.
Hayır.
Ya atılır mı öyle Zeynep ya?
İstemiyorum.
Bak onu da aldı Eray. Eray.
Ben kolalı.
Ya Zeynep aşk olsun Zeynep. Eray kolalı olanı Zeynep'e verir misin? Başka kalmamış. Aren sen verir misin kolalı olanı? Başka kalmamış. Hep ayıcıklar kalmış. Anneciğim bir tane verin. Zeynep'e verin hadi.
Bana ne, bana ne?
Ya lütfen. Eray sen ver hadi ya. Ya hadi. O Zeynep sen büyüksün, birazcık anlayışlı ol. Onlar çok küçük. Zeynep onlar küçük ya hadi. Üf, iyi Zeynep yeme tamam. Yeme. Öbürünü de aldı bak Eray. Eray sende 2 tane mi oldu? 2 tane oldu. Zeynep o zaman yemeyeceksin. Başka yapacak bir şey yok. Başka yok çünkü.
Şimdi siz görürsünüz. Şimdi siz görürsünüz gününüzü. Şimdi siz göreceksiniz. Benimki daha güzel. Benimki de. Benimki de. Verin onları bana. Ver. Sen yedin. Evet ben de. Çünkü siz de bana paylaşmadınız. Hayır vermeyeceğim. Paylaşsaydın. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yedi.